Kevser suresindeki 5 sır biliyor muydun? Belki ilk defa duyacaksın. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'tayna kel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şaniyeke huvel ebter. Kevser suresini 10 kere bir bardağa okuduğunuzda her türlü nazar, her türlü haset ve her türlü tembelliğe şifa olur. Kevser suresi, kendisinden bir talep veya haceti bulunana 18 kere okuyup yüzüne üflenirse, hayırlı şekilde isteğini ve talebini yerine getirir. Kevser suresi 9 kere ağlayan ve acı çeken bir çocuğa okunursa, çocuk acısını unutur ve hemen uykuya dalar. Kevser suresi 8 kere zikir olarak çekilirse, rızkına ve evine bereket getirir, her türlü nazardan korur. Kevser suresi her gün 45 kere okunursa, şeytan senden kaçar, bulunduğun ortama giremez ve seni